Evren Başer'le Acil Çıkış başlıyor. Acil Çıkış.
Selam sevgili dinleyen, Acil Çıkış'ın 77. bölümünü dinliyorsun. Bugün sınırları konuşmaya devam edeceğiz.
Acil çıkış.
Bir önceki bölümde sınırlardan bahsetmiştim. Sınırlar kurmak ve sınır kurmamak için yaptıklarımızdan. Önceki bölümü dinlemediysen bir bakıp gelmende yarar var. Çünkü aynı kitaptan bahsetmeye devam edeceğim. Henüz bitirmediğimi de söylemiştim sevgili dinleyen. Bilen bilir, kadim dostum Eray'la birlikte yıllardır Kanada'da kendi işimizi yapıyoruz ve dijital dünyada mesai harcıyoruz. İşin başına dönelim istiyorum şimdi. Hayatımızda ilk kez kendi işimizi yapıyorduk şirketi kurduğumuzda. İlk kez bir şirket için değil kendimiz için çalışıyorduk ve en önemli <laughs> hedeflerimizden biri tabii ki para kazanmaktı. Doğal olarak geçimimizi sağlayacağımız başka bir kaynak yoktu. Bu işte başarılı olmak zorundaydık. Eğer işin başındaysanız, başka bir kaynak da yoksa müşteri konusunda da sınır belirlemek pek mümkün olmuyor. Zaten sınırların ne olduğuna dair de bir fikrin olmuyor. Bu süreçte ama birçok şey öğrendik bugüne kadar ama en önemli ders hem şu an kitabı okurken fark ettiğimiz hem de işin genelinde fark ettiğimiz, artık yapmadığımız bir şey: sınırlar, sınır çizmek sevgili dinleyen. Müşterilerimiz mutlu olsun diye kabul edilen paranın çok üstünde hizmet vermek de bunlardan biri, yani sınır aşımından biri diyelim. Sosyal medya işi alırsın mesela, yapman gerekenler bellidir. Diyeceksin işte ben sana 3 post paylaşacağım, şöyle grafik yapacağım, bilmem ne tasarım yapacağım dersin. Ama sonunda müşteriler hep ekstra ricalarda bulunmaya başlarlar ve bu genelde olur. Görev tanımında olmayan bu istekler zamanla artar. Sen de kabul edersin müşteri kaçmasın diye ve o sınırı çekmediğin için. Neyse tabii biz bunu uzun yoldan öğrendik ve sözleşmede ne yazıyorsa o demeyi sonunda <laughs> öğrendik. Tabii bunda zamanla artan işler ve ricacı müşterilerimize isterseniz bizle çalışmayabilirsiniz, başka arkadaşlar var deme gücünün de gelmesinin etkisi var. Bu güce kavuşmanın da bir etkisi var. Fakat şimdi düşünüyoruz da biz bunu en başında da diyebilirdik. Bu sınırların ne olduğunu bilseydik. Ama işte tecrübede böyle bir şey değil mi? Eminim bu bizden bir şey götürmezdi başta deseydik. Çalıştığımız kişilerde görev tanımlarımıza saygı duyardı, o net sınırları çizseydik, çizebilseydik. Şimdi Sınırlar kitabında da böyle bir bölüme geldiğim için sana bundan bahsediyorum. Bunları anlatıyorum. Yine bir bölüm paylaşacağım seninle ve birçoğumuza tanıdık geleceğini ve kendini bu kısımda geliştirmek isteyeceğini biliyorum. Bu konuda kendini geliştirmek isteyenler olabileceğini düşünüyorum. O yüzden şimdi şu bölüme bir bakalım. Doktor Henry Cloud bir anısını paylaşarak giriyor konuya. Mesleğime yeni başladığımda haftada 20 saat çalışıp büromu idare edecek bir hanımı işe almıştım. İkinci gününde yardımcıma bir yığın iş verdim.
Aşağı yukarı 10 dakika sonra kapımı vurarak elinde kağıtlarla geldi. Senin için ne yapabilirim Larry diye sordum. Bir sorun var dedi. Öyle mi, nedir diye sorarken cevabı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Beni haftada 20 saat çalışmam için işe aldınız. Şimdi de neredeyse 40 saatlik iş veriyorsunuz. İşin hangi yarısını yapmamı istersiniz? Haklıydı. Bir sorun vardı. İş yükümü pek iyi yönetememiştim. Ya çalışanımdan daha fazla yardım almak için daha fazla ödeme yapmam, ya projeleri küçültmem ya da başka birisini işe almam gerekiyordu. Ancak Larry haklıydı. Bu benim sorunumdu, onun değil. Bunun sorumluluğunu üstlenmem ve halletmem gerekiyordu. Çoğu işveren benim kadar şanslı olmaz. Çalışanları patronların kötü planlamalarının sorumluluğunu üstlerine alır ve patronlarına karşı asla sınırlar belirlemez. Bu nedenle işverenler çok geç olmadan tükenen veya aşırı yorulan iyi bir çalışanı kaybetmeden sınırlarının olmadığını görmeye zorlanmaz. Böyle patronların net sınırlara ihtiyaçları vardır. Ancak pek çok çalışan Larry gibi bunları belirtmekten çekinir çünkü ya işe ihtiyaçları vardır ya da onaylanmamaktan korkarlar. İşe ihtiyacınız olduğu veya işten çıkarılmaktan korktuğunuz için çok fazla iş yapıyorsanız bir sorununuz var demektir. Düşündüğünüzde daha fazla mesai yapıyorsanız işinizin kölesi olmuşsunuz demektir. Artık siz sözleşmeli bir çalışan değil, bir kölesinizdir. Açık iş sözleşmeleriyle ilgili taraflardan neler beklendiğini belirtir ve bu görevler için taraflara yaptırım uygulanabilir. Her işin açık görev tanımları bulunmalı, gereken nitelikler belirlenmiş olmalıdır. Zor gibi görünse de kendi sorumluluğunuzu üstlenmeli ve içinde bulunduğunuz durumu değiştirecek adımlar atmalısınız. İşte size uygulamak isteyebileceğiniz birkaç öneri demiş Dr. Henry Cloud, onlara da bir bakalım. 1. İşinizde sınırlar belirleyin. Ne kadar fazla mesai yapmak istediğinize karar verin. Dönemsel yoğunluklar olduğunda biraz fazla mesai yapmanız beklenebilir. 2. Görev tanımınızı yeniden gözden geçirin eğer varsa. 3. Sonraki ay içinde tamamlamanız gereken işlerin listesini yapın. Bu listenin bir kopyasını alın ve her bir madde için kendi önceliğinizi belirleyin ve görev tanımınıza uymayan görevleri belirtin. 4. Patronunuzla fazla iş yükünüz hakkında görüşün. Gelecek ay tamamlamanız gereken işlerin listesini birlikte gözden geçirmelisiniz. Patronunuzdan bu görevleri önceliklerine göre sıralamalarını rica edin. Görevlerin hepsinin yerine getirilmesini isterse ve bu görevleri ayırabileceğiniz zaman için tamamlayamayacağınızı düşünürseniz bu görevlerin yerine getirilmesi için patronunuzun bir kişiyi geçici olarak işe alması gerekebilir. Alanınız dışında kalan görevleri de üstlendiğinizi düşünüyorsanız görev tanımınızı patronunuzla birlikte gözden geçirebilirsiniz. Patronunuzun sizden istedikleri hala mantıklı değilse bir iki iş arkadaşınızla birlikte ikinci bir görüşme yapabilir veya sorununuzu insan kaynakları departmanından birisiyle konuşabilirsiniz. Eğer o da üstesinden gelebileceğiniz işler konusunda akla yatkın konuşmuyorsa şirket içinde veya dışında başka iş olanakları aramaya başlayabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın fazla iş yükünün sizin sorumluluğunuz ve sorununuz olduğunu unutmayın.
İşiniz sizi delirtiyorsa bu konuda bir şeyler yapmanız gerekir. Sorumluluğunuzu üstlenin ve sorununuza sahip çıkın. Sizi istismar eden bir durumda kurbanmışsınız gibi davranmayı bir kenara bırakın ve sınırlarınızı belirlemeye başlayın. Okuyunca çok kolay geliyor değil mi kulağa ama öyle olmadığını biliyorum. Peki sen ne diyorsun sevgili dinleyen? Sen de iş yerinde ya da kendi işinde sınırlarını çizemeyenlerden misin? Yoksa ben işim olmayan bir şeyi rahatça yapmam diyenlerden mi? Kendini ifade edebilenlerden misin? Kendini koruyabilenlerden misin? Sınırını çizebilenlerden misin? Bu <laughs> sınırlar konusu beni bayağı bir çekti, farkındasın. İlerleyen bölümlerde de devam edebilirim. Zaten kim beni tutabilir ki? Bu arada beni YouTube'da Evren Başer isimli doğal olarak kendi adıma kurduğum kanalımdan da ve Spotify üzerinden de takip edebilirsin. Lütfen et. <laughs> Yorumlarını paylaşmayı da unutma. Bileyim ki burada birileri var. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Sınırını çizmeyi unutma.
Evren Başer'le Acil Çıkış sona erdi. Acil Çıkış.